İsmini söyle.
İsmim Yadigar Bayık.
Yadigar Hanım, şimdi siz devlet projesiyle Honamlı keçi üretiyorsunuz.
Evet.
Bu nedir? Kaç yaşında bu?
Bu daha bir yaşında.
Bir yaşında boynuzu kırılmış öyle mi bunun?
Hı hı. Evet. E, şurası.
Boynuzu. Ucunu da kesmişsiniz. Neyse.
Yok, ucu kesik değil.
Evet, körelmiş. Neyse.
Hı hı.
Olabilir. Çalıdan çırpıdan olabilir. Şimdi bunu ne dediniz siz? Devlet projeli çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Nereden belli o devlet projeli oldu? Dur sakin dur çocuğum.
Ya e, şu turuncu küpeden.
Yavaş yavaş yavaş. Şunu bir okutalım. Bir turuncu küpe okuyalım.
Ya hepsinde farklı oluyor bu.
Hepsinde farklı.
Hı hı.
Protokol numaraları hepsi belli. Yani bu <coughs> e, Türkiye çapında bu dört yüz altmış dört kaç? dört milyon altı yüz kırk bin beş yüz kırk sekizinci e, çebiş değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani bunları siz satmayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Orijinal şaplak sakarımız.
Hı hı.
Dur. Işıl göz. Bu daha bir yaşında. Ayaklar sekili. Şimdi kuyruk cihalı. Kuyruk tam bir orijinal e, çebiş diyorsun. Daha bu bir yaşında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, şu, büyüdüğü zaman şunlar gibi olacak değil mi?
Aynen öyle.
Büyük.
Şöyle de gösterebiliriz.
Evet. Şu da aynı. Büyüdüğü zaman <coughs> teke gibi olacak bunlar. Görenler bunu teke zannediyor. Halbuki keçi. Daha bir yaşındaki neredeyse teke kadar, öbür kıcık keçilerin tekesi kadar var.
Evet.
Şimdi siz e, bu çebişleri satmak istiyorsunuz değil mi?
Evet. E,
Ne kadar arasında geçiyor bu çebişler?
ya o değişiyor.
Yani durumuna göre, yapısına göre en aşağı bin beş yüz liradan başlıyor diyelim fiyat, öyle mi?
Hı hı. Aynen öyle. Ya e, o fiyata çok şey olmaz ya.
Yani yok yok diyorsun yani en az iki bin iki bin beş yüz lirayı bulması lazım.
Ya öyle hani bunlar zaten e, damızlık.
Yani damızlık olacak.
Aynen öyle.
Yani bu kesimlik değil sayın izleyiciler. Damızlık olduğu için biraz pahalı. Ona göre ceplerinizi doldurun gelin. Yoksa buradan orijinal çebiç alamazsınız. Mehmet Bayık'tan.
Aynen öyle.
Biraz pamuk eller cebe diyorsun.
Aynen.
Gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, burada hepsi devlet projeli Honamlı çiftliğindeyiz Mehmet Bayık'ın. Burada yanlış hayvan olmaz, kırık hayvan olmaz. Yani e, hep Honamlı olur değil mi?
Evet evet.
Kırık hayvan olmaz. Yani alan insanlar bak kandırılmayın. Her yerde Honamlı diye satıyorlar. Halbuki Honamlı kırmasıdır. Burada orijinallerini bulmak istiyorsanız gelin. Buradan alın. Kandırılmayın sayın izleyiciler. Hoşça kalın, dostça kalın. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.